Birinci bölümde karşımızda beş tane soru, yan tarafında da beş tane yanıtı var. Sorularla yanıtları kolay eşleştirebilmek için önce basitlerden başlayalım. Birinci ve üçüncü sorunun do ya da does'la, beşinci sorunun da can'le başladığını görüyoruz. Bu üç soru tarzının ortak bir noktası var. Bu üç arkadaş mutlaka yes ya da no yanıtıyla cevaplanır. Yani bazen de cevaplanmayacak ama sizin seviyenizde en azından böyle. Do you like playing hopscotch? Does she like playing keepy uppy? Can you play checkers? Soruları yes ya da no ile cevaplanacak. Yani bir, üç ve beşi yandaki yes'ler ve no'larla eşleştireceğiz. Diğer iki sorunun bundan farkı şu, bu ikisinden, üçünden. Bir tanesi what sorusu, bir tanesi what time sorusu. Basitlerden başlayalım demiştik. What time en basit herhalde. Bunun saat olduğunu, saat sorduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yan taraftan cevap seçe, seçerken saat cevabını seçebiliriz ve buna direkt dört yazabiliriz. Devam edelim. Baştan başa dönelim. Do you like sorusu sorul, do you like diye sorulduğuna göre bunun yanıtında I geçeceğini zaten biliyoruz. Ee, do you diye sorulduğunda da I ile geçiyorsa yes I do ya da no I don't diye yanıtlanacağını da biliyoruz. Yan tarafta yes I do yok ama no I don't var. Demek ki bunun cevabı da olsa olsa bu olur. Biri de böylece hallettikten sonra üçüncü soruda does she like? Şimdi does she diye sorduğunda da yes she does ya da no she doesn't diye yanıtlanacağını da biz biliyoruz. Yan tarafa baktığımda no she doesn't göremiyorum ama yes she does görüyorum. O zaman üçüncü soruda bunun yanıtı da yes she does olandır. Ee, kaldı iki tane sorum. Basitlerden gidiyorduk hatırlarsanız. Can daha basit olduğu için can'e dönelim. Can you play checkers sorusunun da yes I can ya da no I can't diye yanıtlandığını siz biliyorsunuz zaten. Dolayısıyla can'le sorulmuş soru can'le yanıtlanır. O zaman yan taraftaki A cümlesine de beş yazabiliriz. Bunu da böyle hallettikten sonra tabi basitlerden gittik ama bu da zor değil. What do you do in the afternoon sorusu öğleden sonraları ne yaptığımı soran soru. Buna bir iş söylemem lazım. Öğleden sonraları ne yapıyormuşum? Örnek olarak have lunch yapıyormuşum. In the afternoons detayını da soruda eklemiş, eklemek zorunda değildi. <clears throat> İkinci bölümde resimlerle kelimeleri eşleştireceğiz. Bir kelimeleri hatırlatayım. Hepsini yazmayalım. Uh, wash face, comb hair, brush teeth, have lunch, make the bed, get on the bus, get dressed, get up, do homework, have breakfast kelimelerini resimlerin altına yazacağız. Wash face'i wash'tan bilenler de vardır, face'ten bilenler de vardır. Yüz yıkama mevzusu bu. Yüz yıkayan resmi bulacağız. Ona wash face yazacağız.
Ben şurada gördüm. Buna bir yazıyorum. Kolay olsun diye. Comb hair'ı, comb'ı geçen sene hatırlayanlar vardır belki ama hair'ı herkes biliyordur. Hair, saçla ilgili bir kelime bulacağız. Saça ne yapıyor olacak? Comb yapıyor olacak. Yani tarıyor olacak. Sanırım şu kızımız comb hair yapıyor diyebiliriz. Brush teeth'i zaten biliyoruz. Brush ve teeth kelimelerinden ayrı ayrı da çıkarabiliriz yine. Brush teeth yapan arkadaşımız da bu arkadaşımız. Have lunch, have breakfast vardı, have lunch vardı, have dinner vardı. Günde üç öğün yemeğimiz vardı. Have lunch tam ortadaki, yani öğlen yemeği olan. Şimdi burada bir bir şeyler yeme hadisesi görüyoruz. Burada da bir şeyler yeme durumu görüyoruz. Saate baktığımda bunu saat detayını boşuna vermemiş. on iki olduğunu gördüğümüz için buna have lunch diyebiliriz. Make the bed, bed kelimesi bildiğimiz bir kelime yine, yatağını düzeltiyor, yapıyor olacak. Yatağını düzelten ya da yatağını yapan arkadaşımız da buraya kaçmış. Bunu buradan yakaladık. Get on the bus. Get on öğrenmiştik. Bus'ı zaten önceden biliyordunuz. Get on the bus yapan buradaki student'ımız. Get dressed yapan ise giyinen birini bulmamız lazım. Get dressed yapan ilk sıradaki kızımız gibi duruyor. Kaça geldik? yedi oldu herhalde. Get up, wake up'ın benzeriydi. Wake up'ta uyanıyorduk. Get up'ta yataktan kalkıyorduk. Tam da şuradaki arkadaşımızda olduğu gibi alarm çaldığı için get up yapmak zorunda kalan zavallı bir çocuk. Do homework zaten çok az kaldığı için do homework de doğrudan ödev yapan ve have breakfast'ı da dediğim gibi günde yediğimiz üç yemekten bir tanesi de have breakfast'ı, kahvaltı yapan. İkinci bölümde böyle. Üçüncü bölüm yine aynı konunun devamı. Feed kelimesi make, go, get, have, come back kelimelerini alttaki the bed, dressed, the pet, home, online ve snack ile birleştireceğiz. Bunların bazıları bir üst bölümde de var olduğu için yine her zaman olduğu gibi <clears throat> kolaylardan başlayabiliriz. Örneğin make the bed'i yukarıda yapmıştık. Make'e hemen the bed'i eşleştirebiliriz. Yani make kelimesi başka bir sürü şeyle kullanılır mı? Kullanılır. Ama biz yukarıda make the bed'i öğrendiğimiz için hemen onu yaptık. Başka yukarıdan bildiğimiz get dressed vardı örneğin. Giyinen bir kızımız vardı. Bir numaralı resimdeydi. Get kelimesiyle dress kelimesini de eşleştirerek Get dressed sözcük öbeğini oluşturabiliriz. Have ile bir araya gelen bir sürü kelime vardır. Onu birazdan bırakıyorum. Başka öğrendiğimiz go, yani yukarıda yaptığımız yoktu. Şimdi normal öğrendiklerimize geçelim. Feed the cat, feed the fish, feed the dog diye öğrenmiştik. Feed the pet yaparsak evimizdeki hayvanı beslemiş oluruz. Feed the pet öbeğini de oluşturabiliriz. Demin dediğim gibi go ile bir sürü kelime birleşebilir ama bize verdiklerinden go home ya da go online ikisi de olabilir. Go home da diyebiliriz. Go online da diyebiliriz. Ee, home'u başka bir kelimeye bırakıyorum. Yapınca anlayacaksınız. Şimdilik biz go'yu bu etkinlik için en azından online'la eşleştirelim ve internete girmek anlamı ortaya çıksın. Go'yu da hallettikten sonra have de go gibi birçok kelimeyle eşleşen kelimemiz, kelimelerimizden bir tanesi have breakfast, have lunch, have dinner diye daha çok öğrenmiştik. Bir de seneye tekrar öğreneceğiniz have a snack. Bu da yine yemek içmekle ilgili atıştırmak anlamına gelen sözcük öbeğimiz. Have a snack. Come back home kaldı. Home'u neden come back'e bırakmıştık? Çünkü eve dönebiliriz. Eğer come back'e online'ı bıraksaydık internete dönmek gibi bir anlam çıkacaktı. O da biraz mantıksız olacaktı. Yani elde ettiğimiz kelimeler feed the pet, make the bed, go online, get dressed, have a snack, come back home şeklinde oldu. Başka bu sayfamızda neler var? Bu var. Yine benzer bir konu. E, rope, the guitar, sing, do, play, games kelimelerini boşluklara doldur demeden ben siz muhtemelen futbolun önüne play kelimesinin geleceğini görmüşsünüzdür. Okulda olsaydık şu an play football öğretmenim, play football öğretmenim diyor olurdunuz. Play football, sing the song, sing a song. Video ne ile birleşebilir? Ee, başıboş olsaydı watch videos falan filan olurdu ama video games ile birleştirirsek örneğin bu etkinlik için video oyunları, bilgisayar oyunları demiş oluruz. Skip a rope'u ilkokuldan beri öğreniyorsunuz. Skip rope. Play de aynen have ya da go gibi birçok kelimeyle birleşebilen bir kelimemiz. Ama yukarıda guitar var. Play the guitar diyebiliriz bu arkadaş için de. Play the guitar. Puzzles'a da zaten do puzzles, do the puzzles gibi kullanmıştık şimdiye kadar. Yazılıda bu son üç bölümün üçü birden gelmez.
Yani üçünü birden sormam. Ama akşam tekrar ederken siz üç bölümü de tekrar etmiş olun. Birazcık farklı ama daha kolay bir konu. Can ya da can't. Yine bunu da dördüncü sınıftan beri öğreniyorduk. Can yapabildiğimiz şeyler, can't yapamadığımız şeyler için kullandığımız kelimeydi. Burada bize isimlerini vermiş. Biz bu isimlerin neler yapıp neler yapamadığını tablodan bulup yapacağız. Rollerblade kelimesinden bahsediyoruz. Kim için? Nancy için. Önce bir Nancy'yi bulalım. Sonra da Rollerblade'i bulalım. Nancy'nin rollerblade ile ilişkisinde ben bir çarpı işareti görüyorum. Bu yapamadığı anlamına geliyor. Yapamıyorsa tabii ki söylememek için kendinizi zor tuttuğunuzu tahmin ettiğim can't kelimesini kullanıyoruz. Nancy can't rollerblade. Şimdi sing a song ve George ilişkisini konuşacağız. Sing a song en altta, George arkadaşımız burada. İkisinin çakıştığı yerde bir tane tik görüyoruz. Bu da yapabildiği anlamına geliyordu. Dolayısıyla buna da can diyebiliriz. George can sing a song. <clears throat> Play chess'e bakalım. Play chess'te iki kişi var. Jim and Mark. Bizim tablomuzda Jim'in sütunu ayrı, Mark'ın sütunu ayrı. Başka tablolarda birleşik de olabilir. Play chess etkinliğimiz burada. Jim ve Mark'ın ilişkilerine bakalım. Ayrı ayrı olduğu için sırayla bakalım. Jim'in negatif bir ilişkisi var. Mark'ın da negatif bir ilişkisi var. Dolayısıyla ikisi de chess play yapamayan arkadaşlarımız arasında, o zaman ikisi için de can't kullanabiliriz. George ve Rollerblade ilişkisine geldik. Rollerblade'e Nancy için bakmıştık. Şimdi de George'a bakalım. George'cuğumuz burada. Rollerblade'imiz buradaydı. İkisinin kesiştiği yerde bir cross işareti görüyoruz. O zaman yine yapamıyor anlamına geldiğini siz benden önce buldunuz zaten. Dolayısıyla can't diyebiliriz. Azıcık renk değiştirip devam edelim. Do magic. Bakalım sihir yapabiliyor mu? Jim. Do magic burada. Jim'imiz burada. Birleştikleri yerde yine bir cross var. O zaman yine can't kullanacağız. Bir tane can't bulursam bitireceğim bu bölümü. Sing a song. Sing a song. Here, burada. Kimden bahsedeceğiz? Nancy'den bahsedeceğiz. Evet, nihayet bir tane olumlu bulduk.
O zaman demek ki Nancy can sing a song. Diğer etkinliklerde aynı mantık olduğu için süremiz de kısıtlı, uzatmıyorum. Bu etkinlik böyle. En son tekrar göz atacağım ve sorunuz var mı diye soracağım. Belki şu an bilerek konuşmuyorsunuz. Games, Games and Hob Games and Hobbies konusundaki games: hopscotch, skip rope, football, Chinese whispers, hide and seek ve tic-tac-toe. Yani bunu da basitten başlamaya gerek yok. Hepsi basit. Hopscotch, seksek oyunuydu. Skip rope, ip atlama oyunuydu. Football zaten herkesin bildiği. Chinese Whispers biraz karışıyordu. Chinese Whispers kulaktan kulağa oyunuydu. Hide and Seek'te saklanıyorduk ve bulunmaya ya da bulunmamaya daha doğrusu çalışıyorduk. Tic-tac-toe da bizim sos olarak bildiğimiz oyun. Hopscotch için seksek olduğunu iddia etmiştik. Skip rope için ip atlama olduğunu iddia etmiştik. Futbolun herkes tarafından bilindiğini iddia etmiştik. Chinese Whispers kulaktan kulağa oyunu demiştik. Hide and Seek saklambaç olarak bildiğimiz oyundu. Ve Tic-Tac-Toe da bizim sos olarak oynadığımız oyundu diyerek bu bölümü de bitirmiş oluruz arkadaşlar. Bu sayfada başka bir şey sanırım yoktu. Hmm, health problems'a geldik. Hastalıklar bizim için son gördüğümüz konu. <clears throat> Hastalıkları biraz daha detaylandırabiliriz aslında. The measles var elimizde. Flu, toothache, broken arm, sore throat, headache, stomachache and fever var. Biz measles'ın kızamık olduğunu biliyoruz. O zaman yüzünde kırmızılıklar olan bir arkadaş arayacağız burada. Ve hemen de şu arkadaşı yakalayacağız. Flu, grip hastalığıydı. Grip olan bir insan arayacağız. Gribe en yakın nezle gibi bir şey göstermiş. Biz onu grip varsayalım. On the second picture we can say flu. Toothache var. Toothache, teeth kelimesi vardı. Brush teeth vardı demin. Aynı kelimenin çoğuluydu. Toothache, diş ağrıyan bir arkadaşa ihtiyacımız var.
Sanırım şurada ben gördüm onu. Broken arm, broken leg gibi öğrenmiştik. Broken arm, kırık bir kol sahibi bir vatandaş arıyoruz. O vatandaşı da hemen burada buluyoruz. Sore throat, boğaz ağrısı, boğaz gıcıklanması, boğazıyla ilgili bir rahatsızlığı olan resmi yine siz benden önce bulmuşsunuzdur. Here she has got a sore throat. Headache, head ve ache kelimeleri, head ve ache kelimelerini biz ayrı ayrı da biliyoruz zaten. Dolayısıyla she has got a headache. Stomachache, stomach'ında bir ache olması gerekiyor. Yani karnında bir ağrı bulunması gerekiyor. O zaman şu arkadaşın karnı kıpkırmızı olmuş ağrıdan, fever'da high temperature dediğimiz yüksek ateş idi. O şekilde noktalayabiliriz onu. He has got a fever. She has got the flu. She has got a sore throat. He has got the measles. <clears throat> She has got a headache. She has got a toothache. He has got a broken arm. And he has got a stomachache. <clears throat> Hocam yine mi saatler? Yine saatler, çünkü ilk sayfada gördüğümüz etkinliklerin sonunda saatleri kullanıyorduk. Ee, uzun kolun hareketi bizi çok ilgilendiriyordu saatleri söylerken. Örneğin şurada olduğu gibi uzun kol on ikide ise cümlemizin sonunda o'clock kelimesini, burada olduğu gibi uzun kol üçte ise cümlemizin sonunda değil bu kez ama cümlenin içinde quarter past kelimesini, şurada olduğu gibi uzun kol altının üstünde ise half past kelimesini, şu aynısı, şu aynısı, şu da aynısı kullanıyorduk. Burada dokuzu gösteren saat yok. Uzun kolun dokuzu gösterdiği durumda da quarter to kelimesini ya da kelimelerini kullanıyorduk. Yani birinci resmi yapabilmek için ve beşinci resmi yapabilmek için içinde o'clock geçen cümleleri bulmamız lazım. It is ten o'clock <clears throat> ve it is nine o'clock. Peki bunları neye göre seçeceğiz? Biri ten o'clock, biri nine o'clock. ten o'clock olan burada. nine o'clock olan arkadaşımız da bu. Buna quarter past demiştik. Bu da quarter past demiştik. İki tane quarter past olması lazım.
Bakalım, burada var ve burada var. Bir tanesi quarter past one, bir tanesi quarter, quarter past seven. Quarter past one olan yine benden önce muhtemelen gördüğünüz quarter past seven olan da bu arkadaşlarımız. Half past'larda buçuk olması gereken saatlerimizde biri half past two, bir tanesi half past three. Half past two olanı önce yazalım. Half past three olanı da sonra yazalım. <clears throat> Saatlerde özetle böyleydi. Sanırım son bir sayfamız kaldı. Son sayfamız yine ilk sayfamızdaki gibi günlük rutin işlerimiz, alışkanlıklarımızla ilgili. Bunu tekrar yapıp bence şimdilik uzatmayayım. Birazdan soru bölümünde burayı konuşuruz isterseniz. Bu da bundan da kısaca bahsedeyim. Demin hani go, have e, gibi kelimeler bir sürü kelimeyle birlikte kullanılıyor demiştim. O grupları görmek açısından faydalı bir etkinlik bu. Hani kelime bilginizi geliştirmek açısından. E, blah blah dressed, blah blah on the bus, blah blah up early, blah blah out of the bed. Bunu en azından birini hatırlayamasanız birinden bulursunuz diye düşünüyorum. Bunların hepsini get ile birlikte kullanıyorduk. Örneğin get dressed, get on the bus, get up early, get out of the bed. To bed, fishing, ice skating, online. Bunu da birini yakalarsanız diğerlerini aynı olduğu için kelime hazneniz gelişebilir. Go to bed, go fishing, ice skating ve go online. Sister, dinner, friends, breakfast, burada olmayan snack, shower, bath gibi bir sürü kelimeyle kullanılan have'imiz. Keepy Uppy, Blind Man's Buff, Yo-Yo, Hide and Seek oyunları görünce zaten play olduğunu çıkarımlamışsınızdır. Puzzles, Magic, Origami, Sports, vice versa. Bunlar için de do başlığını kullanabiliriz. Do puzzles, do magic, do origami, do sports şeklinde. Başka da bölüm yoktu herhalde. Sınavımızın içeriği bunlar olacak arkadaşlar. Bu bölümü soru cevap bölümüne